Howdy ho, hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Her zaman olduğumuz gibi sevgimizi, saygımızı saçalım, merhabalarımızı söyleyelim, neşeli bir güne başlayalım. Umarım hepiniz bomba gibisinizdir arkadaşlar bugün. Hepiniz mutlusunuzdur, hayatı güzel yaşıyorsunuzdur arkadaşlar. Ben şu anda açıkçası enteresan bir kutu açılımı yapacağım. Açıkçası bu alet bana lazım değildi. Yani öyle söyleyebilirim. Direktman söyleyeyim. Şimdiye kadar aldığım aletlerin kutu açılımını yapıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen hepsini gerçekten kullandığım ve bana lazım olduğu için aldım. O yüzden abi kullanmıyorsan bana ver falan diyorsunuz. Arkadaşlar benim zaten sponsorum falan yok. Bunları gidip zar zor kazandığımız paralarla, biriktirdiğimiz paralarla alıyoruz. Yani bana bedavaya falan gelmiyor bu ürünler. Ancak bu monitör, dediğim gibi aslında monitör ihtiyacım yoktu. Hala da yok <laughs> diyebilirim ama kanalımda bir kelle-i şerif kamerasını açmıştım arkadaşlar. İşte suratımızı gösterdiğimiz kamerayı. Açtığımdan beridir bir türlü memnun edemedik kimseyi kameradan. Gerçi bir anket yapmıştım. %80 çok güzel falan filan demişti. Ancak ben de açıkçası beğendiğim zamanlar oluyordu falan ama açıkçası içimden hissettiğim şey de o kameranın tam istediğim gibi olmamasıydı. Bunun nedeni de ekranımın çok büyük olmasıydı. Yani şu anda kullandığım ekran 50 inç arkadaşlar. Ve de birkaç gün önce postaladığım vlogumu izlediyseniz orada setup'ımı gösteriyorum. O vlogda ne derece bir ekranla çalıştığımı ve de kameranın neden öyle dandik bir açıdan beni çektiğini görmüşsünüzdür. Neyse dedim, madem bu YouTube olayını bayağı bir daldık, o zaman gidelim biraz daha uygun bir kamera, biraz daha uygun bir ekran alalım dedim. Evet, o 4K bir televizyon da arkadaşlar. Televizyonu normalde bazen işte monitör olarak kullandığınızda çok net olmuyor. Mesela benim ondan önceki kullandığım televizyon monitör olarak açıkçası pek verim alamadım. Çünkü çok net göstermiyordu. Ancak bu çok iyi çalışıyor. O yüzden dediğim gibi buna hiçbir ihtiyacım yoktu. Sadece siz sevgili izleyicilerimiz için daha uygun bir kamera açısı yakalayabilmek için ikinci monitör aldım kendime arkadaşlar. Bu monitör nedir? Ultra HD Monitör, Ultra High Definition 4K diyor. Tabii ki Samsung firmasına çok güveniyorum ben. Samsung firmasının UE590 modelli monitörü bu. Açıkçası adamların çıkardığı ilk 4K monitörlerden bir tanesi. Şimdi tabii 4K olayını da incelemek lazım. Bir kere 4K monitör şu anda lazım mı değil mi diye düşünürseniz benim gibi adamlara, yani bilgisayarda çok zaman harcayan, Video editleme yapan, kodlama yapan benim gibi adamlara açıkçası 4K artık lazım. Ancak çoğunuza eğer sadece oyun oyun oynuyorsanız lazım değil. Yani ekstra masrafa gerek yok. Ancak açıkçası gözleriniz de 4K'ya alıştıktan sonra bir daha normal 1080 1080p şeyine gidesiniz gelmiyor. Kutumuzun üstüne bakıyoruz arkadaşlar. Kutumuzun üstünde Samsung Ultra HD Monitör yazıyor. İşte AMD FreeSync Technology diyor. Flicker Free, Eye Saver Mode, Picture by Picture, Picture in Picture. İki tane HDMI girişi var diyor. 28 inçlik bir ekran arkadaşlar. Vlog'da küçük bir ekran aldım demişim. Orada saçmalamışım. Dev gibi bir ekran yani. 70 santimetre. Diagonal olarak tabii ki. Ondan sonra kutumuzun sağ tarafında, sol tarafında yine aynı logolar var. Arka tarafına baktığımızda ise yine aynı şeyi görüyoruz arkadaşlar. Şimdi önemli bir şey hatırlatmak istiyorum hepinize. Burada Best Inspected by Best Buy diyor. Dediğim gibi o vlog videomu izlediyseniz Best Buy'a gittik. Oradan bu monitörü aldım arkadaşlar. Ancak almadan evvel bir şey yapmıştım. Bir inceleme, daha doğrusu inceleme değil, bir araştırma yaptım. Bu monitörün tamamen aynısının, hatta orada da vitrinde gösterilen aynı modelin E olmayan D olan versiyonları var. Bir de C olan versiyonu var sanırım. Onların arkasında bu monitörü duvara asmak için monitörde delikler yok. Yani monitörü duvara falan asamıyorsunuz. Tabi Samsung firması bir sene sonra o kelekliği giderdi ve de E modelini çıkartmış arkadaşlar. Ve de bu modelde arkada 4 tane delik var. İşte o VESA mount dedikleri arkaya şeyimizi takıyoruz ve de duvara veya masaya monte ediyoruz. Dolayısıyla ben orada bu aleti almadan evvel gittim ve de açın ulan şunu bakacağım dedim. Emin olmak istedim o deliklerin olduğundan. Şimdi her zaman olduğu gibi diğer kanalım HobbyPros'tan ödünç aldığım bıçağımı kullanarak hobbypros.com adresinden HobbyPros'a ulaşabilirsiniz. Bunların tekrar bantladığı şeyi açıyorum arkadaşlar. Evet. Bu control stick dedikleri olay zaten Samsung'un bir sürü televizyonda da var. Samsung televizyonu olanlar iyi bilir. Benim evdeki bütün Samsung televizyonlarında var bundan. İşte bir kere basıyorsunuz açılıyor. Bir kere basıyorsunuz kapanıyor. Ondan sonra aynı zamanda böyle aşağı yukarı sanki thumbstick gibi hareket ettirebiliyoruz. Ondan bahsetmişler. Bu U28E590 dediğim şuradaki E'ye dikkat edeceksiniz eğer duvara monte etmek istiyorsanız arkadaşlar. Evet, bir adet adaptör çıktı. Tabii ki bu adaptör enteresan bir adaptör aslında. Monitöre hiç böyle bir şey girdiğini görmedim ben şimdiye kadar. Şu şekilde göstereyim. Normalde monitöre direktman şu kablo giriyor ama herifler enteresan bir olay yapmışlar. Kaç voltmuş bu? 14 volt. Bu sanırım başka bir şeyin adaptörü olabilir ya. Bilemeyeceğim ama. Samsung firması en büyük kıyaklardan bir tanesini şu şekilde çekiyor arkadaşlar. Aletin içinden Şurada görebileceğiniz üzere hem HDMI hem de DisplayPort kabloları çıkıyor arkadaşlar. Yani zaten bildiğiniz üzere bu kablolar, hadi HDMI ile ucuz da bu DisplayPort kabloları biraz daha pahalı oluyor. O yüzden zaten DisplayPort HDMI'den da daha güzel bir teknoloji. Şunu şöyle yapalım biraz. Yani bu kablonun bedava gelmesi açıkçası bizi en azından biraz daha masraf yapmaktan kurtardı. Bu da güç kablosu. Allah Allah, demek ki sadece şu adaptörün şeyiyle çalışıyor. Bu enteresan. Evet, 3 tane kablo çıktı. Güç kablosu, HDMI kablosu ve de DisplayPort kablosu arkadaşlar. Hemen kısaca şuna bakalım. Ne diyor bu da? Tabii artık manual'lar internette olmayan adam var mı bilmiyorum ama böyle PDF olarak şeylerde de gösteriliyor. CD'sinde, DVD'sinde geliyor. Şurada güzel bir garanti dokümanı. Yine garanti. Safety. Ulan böyle aletlerde safety mafety yapıyor. Sanki bomba alıyoruz yani. Neyse safety. Tak çalıştır işte abi ya. Bu FreeSync function nasıl çalışıyor? Onu AMD tabii ki sadece AMD grafik kartı olanlar için. Bu arada bir hatırlatma daha yapmak istiyorum tabii ki. Bu 4K oyun olayı zaten bayağı kuvvetli bir ekran kartı istiyor arkadaşlar. Kanalımızda GTX 1080'in kutu açılımını yapmıştım. Şuradan bir yerden kartını koyacağım, bakarsınız. Ama o oyun oynamazsanız sanırım 2-3 senelik ekran kartları bile, yani 2-3 senelik kaliteli ekran kartları bile 4K çözünürlükte desktop falan gösteriyor. Yani sadece ne bileyim Excel'le uğraşıyorsanız veya Photoshop'la uğraşıyorsanız Premiere'e gücü yetmeyebilir veya ne bileyim After Effects'e gücü yetmeyebilir. Ancak normal yazılımlar kullanıyorsanız, normal dediğim biraz daha hani Word, Office falan filan, yani okula gittiğinizde kullandığınız yazılımlar kullanıyorsanız o zaman yani 4K monitöre output yapabilirsiniz bence. 2-3 senelik ekran kartlarıyla. Şimdi bu alt kısım çıkıyor arkadaşlar. Açıkçası bu monitör hakkında beğenmediğim tek kısım bu oldu. Neden olduğunu birazdan söyleyeceğim sizlere. Bunu da sanki böyle bir et sarar gibi, hani hava almasın, et bozulmasın gibi sarmışlar. Niye anlamadım. BN96 bayağı bir numara falan koymuşlar. Ne gerek var anlamış değilim. Kutu o kadar büyük ki artık atma falan yapamıyorum. Şunu abi şu şekilde takacağız sanırım. Evet. Şuradan tornavidalarla bunu bu şekilde yapacağız. Monitörümüzü çatırt diye buraya oturtacağız. Şimdi ben oturayım. Bunu da bir kenara koyayım. Ve de artık monitörümüze bakalım.
Bu köpüklü şeyi atamıyorum, yoksa etraf rezil oluyor. O yüzden nazikçe koyacağım. Nazikçe koyuşum kuvvetlidir yere. Ve de monitörümüze bakıyoruz arkadaşlar. Ben bu 50 inçlik vlogda gösterdiğim 50 inçlik televizyondan evvel bir tane daha 50 inç televizyonum vardı. Ancak 1080p'di. 4K değildi ve de adam gibi çalışmıyordu. Ondan evvel iki tane 27 inçlik Samsung monitörüm vardı. Çok memnundum onlardan. Ayrıca iş yerimdeki ofisimde de aynı monitörün 24 inçlik versiyonlarından var. Yani Samsung firmasına açıkçası güvenim sonsuz monitör konusunda, ekran teknolojisi konusunda. Şu şekilde monitörümüzü açıyoruz arkadaşlar. Ve de şuraya koyalım. Monitör hakikaten yani büyük, dev gibi bir şey. Tabii benim gözüm 50 inçe alıştı ancak bu yine de dev gibi bir şey yani. Şurada 2015 demiş. Demek ki bir sene oluyor. Dediğim gibi bu monitör aslında Samsung'un ilk 4K monitörlerinden bir tanesi. Hatta ilki diyebilirim. Ön tarafta pek ilgi çekici bir şey yok. Çünkü henüz bir şey açmış değiliz. O yüzden arka tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Arka tarafta ise dediğim gibi girişleri çıkışları görüyoruz. Şuradan biraz zoom alalım hocam. Evet. Girişleri çıkışları görüyoruz arkadaşlar. Neymiş? İşte dediğim gibi iki tane HDMI var. Giriş. Bir tane DisplayPort var. Bir adet kulaklık çıkışı var. Tabi HDMI aynı zamanda ses transferi de yaptığı için kulaklıkla onun çıktısını alabiliyorsunuz. Ve de güç şeyi var. Aletin elektrik almasını sağlayan. Burada model numarası yazıyor. Seri numarası falan yazıyor. Versiyonu yazıyor. Şurada lan ben de <laughs> şu şekilde yapalım. Şurada da arkadaşlar şu köşede de heriflerin demin bahsettiği thumbstick tadında düğme var. Ondan sonra demin dediğim gibi en önemli olay benim için şey oldu. Şu şekilde kaydıralım abi. Biraz daha zoom yapalım. Bu VESA mount delikleri oldu. Açıkçası şu anda bir problem görüyorum. Çünkü bu VESA mount'lar genelde VESA 75 milim, yani 77,5 santimetrelik ve de sanırım 10 santimetrelik diagonal olarak ölçülüyor bu. Ya da şu şekilde, sanırım şu şekilde ölçülüyor. Yani 7,5 santimetre, 7,5, 7,5, 7,5. Ve de bu adaptörlerin çoğu böyle X şeklinde oluyor ve de onlar aynı zamanda 10 santimetreliklere de uygun olmuş oluyor. Dolayısıyla ben onlardan birini taktığımda bu buradan çıkabilir abi. Şu şekilde göstereyim. Bu buradan dışarı çıkabilir ve çok iğrenç bir görüntü yaratabilir. Bilemiyorum. Deneyip göreceğiz. Aslında bu monitörü de ben zaten monte edeceğim. Yani belli bir açıdan baktığımda belki de onu göremeyeceğim. Bilemiyorum ama Ne olacak ne bitecek birazdan bunu masama koyduktan sonra göreceğim arkadaşlar. Henüz ben buna monte şeyini almış değilim. Onu aldıktan sonra zaten dediğim gibi 50.000 üyeyi geçtikten sonra çok güzel bir ekipman vlogu yapacağım. Bu ekipman vlogunda kullandığım bilgisayar, içinde neler var, neler yaptım, neler taktım, nasıl build yaptım bilgisayarı, ondan başlayacağız. Kullandığım klavyeye kadar. Ses kayıtlarını nasıl alıyorum, PlayStation'dan görüntüleri nasıl alıyorum, Elgato HD ekran capture kartına kadar her bir şeyi teker teker ekipmanlarımı göstereceğim. O çok güzel, zevkli bir video olacak arkadaşlar. Ancak şimdilik sadece vlogumda özet geçtim. Ve de tabii ki o şeydi, ekipman vlogunda da bu monitörün çalışıyorkenki versiyonunu göreceksiniz. Şimdi isterseniz ben videoya bir ara vereyim. Şu ayağını falan takalım. Son olarak monitörü masamıza koyalım. Neye benziyor görelim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet, yaklaşık 2 <laughs> dakikalık bir kurulumdan sonra monitörüm hazır arkadaşlar. Dediğim gibi monitörün ayak olayını pek beğenmedim. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Bir kere şu metal gibi gözüküyor ancak gördüğünüz üzere çok çabuk bükülüyor. Yani bu bildiğimiz plastik. Gerçi metal de bükülür ama o kadar kolay bükülmez. Ve de bununla oynar oynamaz bunun ne kadar sallandığını görüyorsunuz. Hatta kameranın fokusunu bile bozdu. Yani şöyle tek parmakla bile bayağı bir sallanıyor. Benim için monitörün bir numaralı dezavantajı bu oldu arkadaşlar. Gerçi tutup her gün bunu sallayacak haliniz yok ancak ne bileyim abi, biraz daha sağlam yapılabilirdi sanki. Biraz daha güzel olabilirdi. Onun dışında monitörde herhangi bir sağa sola dönme olayı yok. O da bir dezavantaj. Yani sadece şurası nereye bakıyorsa oraya direktman bakıyor. Bir tek hareket şu olay var. Şu şekilde göstereyim. Gösteremedim. Ulan monitörü kıracağız. Evet, şu şekilde. Şu şekilde eğilme olayı var arkadaşlar. Bu da artık ne kadar fayda sağlar bilemiyorum. Çünkü monitör zaten 28 inç olduğundan dolayı bunu masaya koyduğunuzda ve koltuğa oturduğunuzda Shaquille O'Neal, Yao Ming falan filan değilsiniz. Zaten bu size doğru bakıyor yani. Tepeye doğru bakmıyor. O kadar uzun boylu kim var bilmiyorum. O yüzden o kadar önemli değil. Bence şöyle dik durması daha güzel. Yani sadece onda hareket olsun diye yapmışlar. Arkasına bakalım monitör. Ve arkada da demin bahsettiğim olaylar var. VESA mount. Ulan şunu biraz daha aşağı koyamadınız mı be kardeşim? Şuraya koysaydınız ya. Şimdi demin dediğim korktuğum olay şu olacak. Şimdi şöyle bir şey koyacağız. Zınk diye tepeden böyle sanki bana bakar gibi çıkacak o. Ama emin de değilim. Aldığım şeye bağlı olacak.
Enteresan bir olay daha oldu. Şurayı vidayla sağlamlaştırdık arkadaşlar. Burayı şlak diye Lego parçası takar gibi taktım. Yani ben buraya şey aldığım vakit bunu nasıl sökeceğim ondan da emin değilim. Eski Samsung monitörlerinde de vardı o dert. Çatırt diye kırar gibi çıkartıyorduk. Bunu da bilmiyorum nasıl olacak. Bu yapıştırmalar biraz sökülüyor gibi gözüküyor. Neyse, onun dışında monitörün birkaç özelliğine bakalım arkadaşlar. Şurada hemen göstereyim sizlere. İşte zaten without stand, with stand, ağırlığı, marlığı falan filan o kadar önemli değil. Bizim için önemli olan çözünürlüğü arkadaşlar. Çözünürlüğünde de DisplayPort kullanırsanız 60, tabii 4K çözünürlükte 60 Hz tazeleme hızı oluyor arkadaşlar. Yani oyuncular için muhteşem bir şey bu. Muhteşem bir monitör. HDMI girişinde 30 veya 60 olabiliyor. HDMI 2'de 60 oluyormuş. Ben ikisi de 30 zannediyordum. Yani şu HDMI 2'ye ne bileyim Xbox One falan filan girerseniz sanırım, emin de değilim. Çok olarak emin değilim. Hatam varsa düzeltebilirsiniz. Ancak bu Forza Morza oynarken sanırım o şeyi yakalayabileceğiz. Akışkanlığı. Maximum Resolution'da yine aynı şeyleri yapmışlar. Optimum ve Maximum zaten aynı. Aynı zamanda monitörün sanırım 1 milisaniye tazeleme hızı vardı. Yani okuduğumda öyle görmüştüm. Burada gözükmüyor öyle bir şey. Ancak o da muhteşem bir olay tabii. Yani monitör açıkçası çok kaliteli, güzel bir monitör arkadaşlar. Henüz takmış değilim ama zaten almadan bayağı bir inceledim dükkanlarda falan. Bir tek ne geliştirilebilirdi bu monitörde? Şu şeyler. Ne yapıyor bu kamera? Heh. Şu kenarlar abi biraz daha ince olabilirdi. Yani zaten bunlar da ince de bazı LG monitörler bayağı bir ince oluyor. Ancak şu anda bununla yetiniyoruz. Yetiniyoruz da demeyeyim aslında, zaten parmak kadar bir şey ya. Evet. Böyle bir kutu açılım videosu yapmak istedim arkadaşlar. Dediğim gibi 50.000 üyeyi geçtikten sonra ekipman vlogum gelecek. Ve de bütün bu ekipmanları kendi deneyimlerimi de araya katarak, yani beğendim mi beğenmedim mi, neyi beğendim, şöyle olsaydı ne olurdu falan filan şeklinde sizlere açıklamaya çalışacağım. Yarım saatlik güzel uzun bir video yapmaya çalışacağım. Benden şimdilik bu kadar. Monitörle ilgili sorularınız varsa video altına yazabilirsiniz. Bütün yazılanlara cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like çakın pampalar. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Ben şimdi gideyim bu monitörü bir güzel bağlayayım ve artık sizlere daha güzel bir kameradan, daha doğrusu daha güzel bir kamera açısından oyun videoları çekmeye başlayayım. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben Gök++. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ve de açıyorum arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Simülatörüme hayırlı olsun. Şu şekilde bir kutu çıkıyor. Şöyle biraz çekelim. İlk olarak bir tane şey çıkıyor. İşte yardıma ihtiyacınız varsa arayın pampalar diyor. Varsa ararsınız arkadaşlar. Tabii ki wow. Wow! Şabo! Harika bir direksiyon çıkıyor arkadaşlar. Biraz sonra güzel de kokuyor lan. Biraz sonra bütün her şeyi açtıktan sonra direksiyona bakarım. Masanıza monte edebilmek için bir adet edevat, alet. Tabii ki güç kablosu. Güçsüz çalışmıyor bunlar.